Evet, Elbistan ilçesindeyiz. Elbistan ilçemizde çiftçimizin oturup kara kara düşündüğü Elbistan'daki bahçelerimizdeyiz. Maalesef 10 gün önce bir dolu ile ilgili sıkıntı yaşadı çiftçimiz ve 3 gün evvel de aşırı soğuklardan işte görüyorsunuz ağaçlarımız, meyve ağaçlarımız don vurdu ve artık hiçbir ağacımızda meyve alma şansımız kalmadı. Çiftçi zaten perişan. Çiftçi bunu emek etmiş, borç para bulmuş, kredi çekmiş, bahçesine bakım yapmış. Tam ürün alacağı ve meyvelerin, ağaçların meyveye bineceği zamanda maalesef olumsuz hava koşulları dolayısıyla çiftçi artık ne yapacağını şaşırmış durumda. Ağaçları bu halde, meyve bahçeleri bu halde. Kahramanmaraş'ta Çağlayancerit'te ceviz ağaçları, Göksun'da elma ağaçları, kayısı bahçeleri ve tüm meyve bahçeleri bu soğuk hava dalgasının etkisiyle maalesef bu hale geldi. Çiftçi için artık ürün alma şansı yok ve çiftçilerimizin hepsinin devletten bir beklentisi var. Bu olağanüstü koşullarda gerçekleşen hava şartlarından dolayı buranın afet bölgesi ilan edilmesini istiyorlar ve çiftçimiz devletten bir destek bekliyor. Zaten normal şartlarda para kazanamayan, ancak kendini kurtaran, kendini geçindiren çiftçi bu yıl bu bahçeler bu haldeyken ne yapacak kara kara düşünüyor ve işte tam da devlete ihtiyaç duyduğumuz bu anda devletimizi biz yanımızda görmek istiyoruz. Sayın Vahit Kirişçi, siz Tarım Bakanlığı yaptınız. Kahramanmaraş'taki çiftçilerin feryadını duymanız lazım. Bu halden en iyi sizin anlamanız lazım. Buna sizin öncülük etmeniz lazım. Kahramanmaraş'taki çiftçilerin halini siz ilgililere ve yetkililere iletip buranın bir an önce afet bölgesi ilan edilip çiftçimizin zararının, ziyanının karşılanması gerekiyor.